Değerli müminler, Hz. Allah Celle Celaluhu bizleri imanda ve Kur'an'da daim eylesin. Okunan Kur'anlar, makbul olan dualar hürmetine hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı, ahiret diyarında bizi mahcup düşürecek davranışlarımızı affeylesin. Kur'an'ın ifadesiyle, yaklaşımıyla kimsenin kimseye fayda ve yarar sağlamadığı, sağlamayacağı ahiret gününde bizleri, hanımlarımızı, çocuklarımızı, akrabalarımızı adı güzel, kendi güzel, Medine'nin gülü olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine mazhar kılmış olduğu kulları arasına dahil eylesin. Bizi ne kabir aleminde ne de ahirette cehennemle, kabir aleminde kabir azabıyla, ahirette cehennem azabıyla karşılaşan değil de o güzel diyarlardan geçerek, kabirden, sırattan, mahşerden geçerek Cemalullah'ı görmeyi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin havzından, Kevser'inden tatmayı ve ona komşu olmayı, onunla hemhal olmayı da hepimize ayrı ayrı nasip eylesin inşallah. Birkaç haftadan beri ele almaya çalışmış olduğumuz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin infak hayatıyla alakalı dersimizi bugün de devam ettireceğiz. İnfak etmek, malumunuz olduğu üzere Allah adına, Allah namına, dinin, imanın, kitabın, Kur'an'ın, insanlığın iyiliğin ve güzelliğin yayılması adına yapılan işler ve bunların da Allah namına yapılması, infak edilmesi, verilmesi ve verme noktasında insanın gayret sarf etmesi. Malumunuz olduğu üzere veren Allah'tır Celle Celaluhu. Sahip olduğumuz her şey ona aittir. Bu bedeni ruha beden giydiren, bize hayat veren, yeryüzünün en değerli varlığı kılan Allah Celle Celaluhu, bu değerli kılmış olduğu varlığa dünyada hayatını idame ettirmesi adına sayısız nimetler vermiştir. Bu nimetleri Kur'an diyor ki saymaya kalksanız buna takat getiremezsiniz Allah'ın nimetlerini sayma adına. Öyle olunca da Allah kullarına veriyorsa eğer, vermişse eğer ki verdi, öyleyse ona kul olan insanlar da imanın hazzını, tadını gönlünde, yüreğinde hisseden insanlar da yeri ve zamanı geldiğinde nasıl peygamberler vermişse, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vererek örnek olmuşsa, onların izinden giden müminler, Müslümanlar da takatleri varsa eğer, imkanları varsa eğer verme ibadetini yerine getirmeleri gerekir diyor Kur'an-ı Kerim ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize hitaben.
Yani düşünün, Resulullah ashabıyla beraber bir kez daha paylaşalım sizinle. Uhud'a kadar gelecek birkaç sahabesiyle beraber ve onlara şunları söyleyecek. Yani ben istesem şu Uhud dağı altın olabilir veya Uhud dağı kadar altınım olsa bu beni asla sevindirmez. Düşünün, o koskocaman dağ ağırlığında altınlarım olsa, altınım olsa bu kadar altının çokluğu asla ve kat'a beni sevindirmez. Peki ne sevindirir beni diyor sahabelerine ve şunları söylüyor. Bu kadar altınım olsun, malım melalım olsun, bunları Allah yolunda vermek, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyacını görmek, malımın olmasından daha çok beni sevindirir. Bir meclis içerisinde ashabıyla beraberken birileri gelecek, bir şey isteyecek, vereceksiniz. Bir daha isteyecek, var vereceksiniz. Bir daha istenecek, yanınızda yok diyeceksiniz ki yanımda yok demeyeceksiniz. Olduğunda vereceğim diyeceksiniz. Hazreti Ömer peygambere diyecek ki ya Resulallah, istendi verdin, istendi verdin, istendi söz verdin o insana. Niye bu kadar kendini sıkıntıya sokuyorsun? Bu kadar kendini niye yoruyorsun ya Resulallah deyince Resulullah böyle üzgün bir şekilde başını aşağıya eğecek, mübarek başını ve sahneyi gören, dayanamayan Abdullah bin Huzafetü Sehmi diyecek ki ya Resulallah, ver verebildiğin kadar. Çünkü sen biliyorsun ki Allah seni vermekle fakir kılmayacaktır. Ve Resulullah diyecek ki işte ben bununla emredildim. Bana emredilen davranış bundan başkası değildir diyecek. Değil mi? Son demlerinde Ayşe validemizin yanında belki 6-7 tane altın veya dinar var. Onları bile Resulullah o son demlerinde, son anlarında, dünyaya elveda, elveda diyeceği anlar yaklaşmış olduğu halde bile diyor ki Ayşe onları tasadduk et. Onları infak et ey Ayşe diyor. Tekrar soruyor kendisine geldiğinde, verdin mi onları ya Ayşe? Ya Resulallah, senin rahatsızlığının vermiş olduğu yoğunluktan dolayı vermeyi unuttum ben diyecek. Resulullah bir kez daha ikaz edecek. Onları Allah için ver diyecek yani. Çünkü biz Allah'a inanıyoruz. Siz Allah'ı severseniz Allah bizi sever mi? Sever. Hani ilahilerimize de var ya, sen Allah'ı seversen Allah seni sevmez mi? Ömrünce hizmet etsen Allah'a, dine, diyanete, Resulullah'a, Allah diyor onun ecrini, mükafatını vermez mi? Yani biz Allah namına ne yapmış isek Allah onların karşılığını sevgi olarak, yakınlık olarak, rıza olarak, hayır hasenat olarak ve nimet olarak tekrar bize iade ediyor, onları geri çeviriyor. Yani siz bir verirseniz Allah 10 vereceğini, bir verirsek Allah 700 vereceğini Kur'an'ına bize haber vermektedir. Buna inanan insanlarız biz. Eğer bunda iman noktasında veya inanç noktasında tereddütlerimiz varsa, şüphemiz varsa o zaman biz bir kez daha oturup Allah'a karşı olan güvenimizi, imanımızı gözden geçirmemiz gerekir. Hazreti Ebubekir Radıyallahu anh Hazretleri savaşın evvelinde malımın hepsini veririm derken onun güvendiği kaynak Allah'tan başka, Resulullah'tan başkası değildi. Kime bıraktın ehlini, iyalini veya onlara ne bıraktın dendiğinde ne diyordu? Allah ve Resulullah yetmez mi onlara diye cevap verecekti. Bu bir güvendir, itimattır. Yaratana, yaşatana, değer verene, rızık verene Allah'a güvenmektir. Kul Allah'a güveniyorsa, kul Allah'ın kendisini yapmış olduğu işlerden, ibadetlerden dolayı mağdur etmeyeceği inancına sahipse Allah o insana verir değerli müminler. Ama ne olacak? Yakinen buna inanacak ve iman edecek. Kur'an söylemiyor mu bize hitaben? Ve men yettakillah yec'al lehu mahraca ve yerzukhu min haythu la yahtesib. Kim Allah'a karşı saygılı olursa, Allah'a karşı kulluk bilinci içerisinde olursa Allah ona çıkış yolları gösterir. Dertler içerisinde olsa bile Allah ona yollar gösterir ve Allahü Teala onu ummadığı yerden rızıklandırır diyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an'ında bize hitaben. Önemli olan ve en önemli olan şey insanın Allah'a canı gönülden teslim olması ve Allah'a iman etmesidir. Evet, ne diyor? Kul amentu billah thummestakim. De ki ben Allah'a gönül verdim. Allah'a inanıyorum. Şeksiz ve şüphesiz Allah'a inanıyorum. Onun gücüne, kuvvetine, azametine inanan insanım ben de ve arkasından da dosdoğru ol. Veya doğru olma adına gayret sarf et. Bunu yapan insanlar, başaran insanlar Allah'ın lütfuyla inşallah, Allah'ın inayetiyle, rahmetiyle Allah'ın lütuflarına mazhar olacaktır. Allah sizleri ve bizleri okullarından eylesin. Az önce hocamız ne diyor bakın, bizim derdimiz her zaman söylüyoruz. Allah'ımızın rızasını kazanmak. Dehşet bir güç, dehşet bir azamet, dehşet bir kudret, her şeyin sahibi. Tur-i Sina Dağı'na tecelli ettiğinde dağı titreten bir güç bu. Dağın rengini değiştiren bir güç bu. O zatın rızasını kazanmak. Bütün kainata hakim olan, kainatta olan her şeyden haberdar olan zatın rızasını kazanmak ve miracında ümmetini talep eden Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatini kazanmak. En büyük bir mümin olarak, Müslüman olarak en büyük derdimiz, kederimiz bundan başkası değildir. Dolayısıyla az önce hocalarımız okudukları ilahide dehşet bir şey söylüyorlar. Ne diyor bakın? Varıp Medine'ye yağan, ya Muhammed diyor. Muhammed diye diye yağan diyor. Muhammed'in gülünden, onun atmosferinden başka bir şey değil mi yani?
Bize Miraç'ta selam gönderen, yani benden sonra gelen kardeşlerime selam olsun diyen bir peygamberin şefaatinden daha güzel bir şey olabilir mi bizim için? Görmediğimiz yüzünü, sözünü, kelamını dinlemediğimiz, dinleyemediğimiz, elini öpemediğimiz, belki birebir göz göre göre duasını alamadığımız bir peygamberin aşkı var iç dünyamızda. Muhammed denilince farklı duygular, Medine, Mekke denilince farklı atmosferlere giren insanlarsınız sizler. Niye giriyorsunuz yani? Ne gerek var diyemezsiniz. Niye? Çünkü orada Resulullah vardır. Orada Allah'ın hikmetleri vardır, lütufları vardır. Orada işaretler vardır değerli müminler. Ondan dolayı bizler Allah'a ve Resulullah'a gönül veren insanlarız ki bakın Allah diyen yerdeyiz ve Allah diyenlerle beraberiz. Dolayısıyla o insanlar ve sizler Allah'ın izniyle inşallah bizler yolda kalanlardan olmayız Allah'ın izni ve inayetiyle. Tabi Resulullah'ta verme ahlakını gören sahabe de Resulullah'tan ne gördüyse onu yapmışlardır. Hatta öyle sahabeler var ki yürümesini peygambere benzetiyor, yemesini peygambere benzetiyor, giyinmesini peygambere benzetiyor. Hz. Mus'ab Uhud'da şehit edildiğinde o Resulullah'a her şeyiyle benzemeyi arzu ettiğinden dolayı dediler ki bu Muhammed'dir şehit edilen. Vefat ettirilen Muhammed'dir dediler. Sonra baktılar ki Muhammed değildir sallallahu aleyhi ve sellem. Ona benzeme adına gayret sarf eden Musab'dan başkası değil o yani. Bizim de derdimiz, kederimiz Resulullah'ın yaşadığı ve yaşanmasını istemiş olduğu dini ve diyaneti ona benzeyerek, ona örnek alarak yaşamak ve imanla beraber, Kur'an'la beraber ahiret diyarına göç edip gidebilmek. Bunu başaranlar ne mutlu değerli müminler. Onlara selam olsun demek düşer bize yani. Allah da bizi ve sizi inşallah o kullarından eylesin. Bu verme ve cömertliği sahabe Resulullah'tan öyle görüyor ki işte biliyorsunuz Ebu Bekir malının hepsini vermiş. Hazreti Ömer yeri ve zamanı geldiğinde malının üçte ikisini vermiş. Abdurrahman bin Avf Mekke'den Medine'ye hicret ederken demişler ki gidemezsin sen. Bu kadar malı ve melalı sen nerede kazandın? Mekke'de kazandın. Kazandıklarını bırakırsan eğer sana izin veririz gidebilirsin derler. O da der ki neyim varsa bıraktım der. Dinarlarım, altınlarım, malım, mülküm, devemde neyim varsa hepsini ben bıraktım, alın sizin olsun. Ve zengin olan, sahabenin en zengini olan Abdurrahman bin Avf Medine'ye fakir bir Müslüman olarak girer. Hazreti Osman Müslümanların sıkıntılarının belki kıtlıktan dolayı 100 devesiyle beraber ne kadar mal ve melal varsa deve üzerinde hepsini göz kırpmadan Allah için verir.
Allah Kur'an'da söylüyor. Biz diyor yapanların, edenlerin, eyleyenlerin amellerini asla zayi etmeyiz. Asla zayi etmeyiz. Hepsi zapt-ı rapt altına alınıyor. Hepsi kaydediliyor. Onların hem dünyada dönüşümü olacak bizim için hem de ahiret aleminde katmerli bir şekilde Allah'ın izniyle, inayetiyle dönüşümü olacak değerli müminler. Allah veren ve verdiğiyle Allah'ın rızasını gözeten kullarından eylesin bizi.